Merhaba. Atomy tanıtım yaparken bazı kişiler network marketing ne olduğunu bilmediği için kısaca network marketing hakkında söylemek istiyorum. Network marketing bir dağıtım sistemden birisidir. Dağıtım sistem mesela siz ne düşünebiliyoruz? Migros ve N11 hepsi burada ya da Koçtaş ve normal mesela bakkallar, bunlar hepsi dağıtım sistemi. Fabrikadan ürün üretenden en son kullanıcı kadar, tüketiciye kadar yani bir sürü süreçler var ve bir sürü insanlar arada çalışıyor. Bu dağıtım sistemi. Genelde tüketici bir ürün alırken tüketici fiyatı fabrikadan çıkış fiyattan çok farklıdır. Mesela gıda ürünlerinden her ürün farklı, o fark. Ama çoğu şey fabrikadan çıkışı tüketici fiyat ile 5 kat farkı olabilir. Mesela 20 kuruşa fabrikadan çıkıyor, tüketiciye 1 liraya satılıyor. 20 TL'ye çıkıyor, 100 liraya satıyor. Böyle oluyor. Çünkü arada çok insanlar kar ediyor. O yüzden öyle oluyor. Network marketingin fikri bu. Bu dağıtım sistemde aracılık yapan o süreçleri azaltayalım. Yani üretimden direkt tüketiciye verelim. O zaman daha ucuza, aynı ürün ise çok daha ucuz ürün verebiliyor. Ya da daha kaliteli ürünü normal ondan biraz daha kalite olmayan ürün fiyatı ile verebiliyor. Network marketing buradan başlıyor. Ve bunu sağlamak için, çünkü reklam yapmıyor, çok ara dağıtım sisteme girmiyor. Ama insanlara satabilmek bu tüketicilere karı dağıtıyor. Bu network marketing. Aslında network marketing iyi sistem kurarsa tüketiciler için çok iyi oluyor. Neden? Kaliteli ürünü daha uygun fiyata alabiliyor. Hem de onu yaparak para da kazanabiliyor. Çünkü oradan çıkan karı tekrar tüketiciye dönüştürüyor. Şimdi Kore'den başlayıp şimdi dünyayı şaşırtıyor. Ve network marketing o piyasayı yeni bir devrim yapan bir firma Kore'den olan Atomy'dir. Bu Atomy en Kore'de olan çok network marketing firmalardan en geç başlayan firmadır. Ama şimdi en öne çıktı. En büyük firma oldu. Ve USC olarak ise asla diğer network marketing firmalar karşılaştıramaz Atomy ile. Çok büyük. Bu Atomy da bu işi çok iyice düşündü. Yani o yüzden diğer marketing firmalar, network marketing firmalarının ürünleriyle karşılaştırırsa daha kalite ürünü en ucuz veren Atomy'dir. O yüzden çok insanlar Atomy'den ürün alıyor ve Atomy ile çalışıyor. Ve detay size şimdi açıklamıyorum ama Atomy hem de en çok parayı tüketiciye geri veriyor. O yüzden insanlar çok burada memnun kalıyor. Çok üyeler oluyor.